Merhaba çocuklar.
Merhaba arkadaşlar.
Aha düştü. <laughs> Ne haber Kuziko?
İyiyim, sen nasılsın baba?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bugün çok güzel bir etkinliğimiz var Kuzey.
Evet.
Bugün ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyoruz?
Ben sana oyunu anlatıyorum. Tamam mı? Elimizde arkadaşlar burada puanlarımız var. on puan, yirmi puan ve otuz puanlarımız var.
Evet.
Kuzey aşağıdan puanları o elindeki kutuyla yakalamaya çalışacak. Bakalım Kuzey kaç puan yakalayabileceksin?
Ben yakalarım valla.
Kaç puan yakalarsın sence?
yirmi puan, otuz puan hepsini yakalayacağım.
Hepsini yakalayacaksın. Haydi o zaman başlayalım. Antrenmanını yap hemen.
Tamam.
Antrenmanı yapıyor Kuzey.
Bu, e, bunun aynısını Kazım Usta da yapıyor.
Kazım Usta da yapıyor. Evet, Kazım Usta da yapıyormuş arkadaşlar.
Kazım Usta'nın oyunu oynuyorum ben.
Kazım Usta'nın oyunu oyunu.
Kazım Usta böyle koşuyor bak.
<laughs> Evet, evet.
Böyle yakalamak için böyle yapıyor. <gasps>
Öyle mi koşuyor?
Ha, öyle koşuyor.
Hadi bakalım gel o zaman. Başlayalım hemen.
Evet. Ee, bir de Kazım Usta e, örümcek adam gibi zıplıyor.
Bir de örümcek adam mı gibi zıplıyor.
Evet.
Aa süper. Hadi bakalım.
Örümcek adam gibi yani.
Hazır mısın Kuzey?
Hazırım.
Sırayla gönderiyorum. Yakalayabilecek misin bakalım?
Tamam.
Aşağısında tut. Masanın biraz altında tut.
Tamam.
Gönderiyorum şimdi. Hazır arkadaşlar, başlıyoruz. Ben buradan bırakacağım. Kuzey aşağıdan tutacak. Bakalım yakalayabilecek mi? Gönderdim. Kaç tane yakalayabileceksin? Geliyor. Geliyor Kuzey. Geliyor. <laughs> Geliyor. Geliyor Kuzey. Yakala. Kuzey geliyor. <laughs> Buradan da geliyor. Buradan da geliyor. Kuzey geliyor. Hadi yakala. Yakala bakalım. <laughs> Geliyor. <laughs> Yakala. Geliyor. on puan. otuz puan geliyor. Kuzey gönderdim otuz puanı. otuz puan geliyor. <laughs> Buradan kaçıyor. Geliyor. Hala geliyor Kuzey. Haydi bekliyorum Kuzey. Güzel puanlar yakalaman lazım. Güzel puanlar.
Hayır, hayır, hepsi düşür.
Güzel. <laughs> Güzel puanlar yakalaman lazım. Hadi. Güzel puanlar yakalaman lazım. Kuzey ne yapıyorsun?
Yakaladım.
Geliyor. Geliyor. <laughs> Hazır mısın? Geliyor. Aa, bak buradan da geliyor. Kuzey, Kuzey. Kuzey kırmızılarda otuz puan olan var. Dikkat et kırmızılarda. Tamam mı? otuz puan, yirmi puan yakala. Hadi bakalım geliyor. Hazır mısın? <laughs> Geliyor. Bak yavaş gelen de var. Hızlı gelen de var. Evet. Gönder gönderdim geliyor. Geldi. Haydi. Haydi yakalarsın Kuzey. Geliyor.
Kuzey dolu geliyor. Hangisini yakalayacak acaba Kuzey? En çok hangisini yakalayacaksın? <laughs> Geliyor. Geliyor. <laughs> Gönderdim. Dolu gönderdim Kuzey. Hangisini yakalayacaksın bakalım. Haydi geliyor, geliyor, geliyor. Gönderiyorum. Geliyor, geliyor. <laughs> Geliyor Kuzey. <laughs> Kuzey son kağıtlar. Son kağıtları da gönderdim. Geliyor. Evet, bu takıldı. Bu da geliyor. Git bakalım. Çok yaşa. Geliyor. Gelmedi. O kaldı orada. Hadi o da senin olsun. Bakalım kaç puan toplamışsın Kuzey. Bak o yere bakar mısın Kuzey? Bu ne? Kaç tane kaçırdın böyle? Oo, <laughs> Oo bayağı tutmuşsun ama Kuzey.
Hı hı.
Uuu, hadi gel sayalım birlikte.
Tamam.
Hadi gel sayalım. Geç karşıma otur. Kaç puan toplamış arkadaşlar? Hemen bakıyoruz Kuzey'le birlikte. Hadi Kuzey sayalım birlikte.
on puan.
on puan. otuz puan.
Y, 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 bu yirmi puan.
otuz, yirmi daha elli puan.
elli puan.
Oo, otuz yakalamışsın. seksen puan. Bir otuz daha yakalamışsın. yüz on puan. yirmi yakalamışsın. Kaçtı? yüz on, yüz otuz puan. yüz otuz muydu? Kaçtı? Kay Aa, karıştırdık. on, otuz, elli, seksen, yüz on, yüz otuz puan. Evet. yüz elli, yüz altmış, yüz seksen,
yüz altmış. yüz seksen.
iki yüz, iki yüz otuz, iki yüz altmış, iki yüz seksen, iki yüz doksan, üç yüz on, üç yüz kırk,
iki yüz. iki yüz otuz. iki yüz altmış. iki yüz seksen. iki yüz doksan. üç yüz on. üç yüz kırk.
üç yüz altmış,
üç yüz altmış.
üç yüz yetmiş, üç yüz seksen,
üç yüz yetmiş. üç yüz seksen.
dört yüz on, dört yüz yirmi, dört yüz otuz, dört yüz elli, dört yüz yetmiş, dört yüz doksan, beş yüz, oha, beş yüz otuz, beş yüz elli. Kuzey tam beş yüz elli puan toplamışsın.
Evet.
Oo, süper. Çok iyi toplamışsın Kuzey. Tebrik ederim seni.
Evet, e, hadi bunun aynısını bir daha yapalım.
Tamam, bir tane daha yapalım birazdan.
Tamam.
Bunları toplayalım, tekrar oynayalım.
Aa,
Evet çocuklar, bu etkinliğimiz de burada bitti. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kuzey.